Merhabalar. Buradayken herkese ve kendime burada vlog çekeceğim diye yüz binlerce kere söz verdim ve burada hiçbir şey yapmadım çünkü estetik kaygım beni o kadar endişelendiriyordu ki özellikle bu TikTok'ta çok daha fazla oluyor. Mesela şu anda nereye bakmam gerektiğini bilmiyorum. Neyse. Özellikle bu TikTok'ta ve Instagram'da çok daha fazla oluyor. O yüzden YouTube'a video çekme kararı aldım. Çok bir girizgah yapmayacağım. Sanki uzun zamandır buraya video çekiyormuşum ve atmaya devam ediyormuşum gibi davranacağım. Yoksa doğallığını yitiriyor ve her şeyi şimdi bunu yapacağım, şimdi bunu yapacağım şeklinde oluyor. O yüzden birazcık bu anda kalmanın şeyinde bir vlog olacak. Bakalım buradaki birkaç günümü vloglamaya çalışacağım. Eğer bu iş hoşuma giderse ve yapabileceğimi düşünürsem daha farklı içerik fikirlerim de var. Ayrıca buradayken seyahat planlarımız da olduğu için seyahat planlarını da vloglara dahil etmek istiyorum. O yüzden gittiğimiz yerlerin de vloglarını çekmek istiyorum. Şimdi spora gideceğim. Hazırlandım. Suratıma makyaj yapmadım. Sadece gül suyu sürdüm. Gül suyu makyaj rutinimin vazgeçilmez parçası. Buradayken gül suyum bittiği için yenisini almak zorunda kaldım. Her neyse. Şimdi gidelim. Arka plan müziği. Ne yapıyorsun? Şimdi spordan döndüm ve ikinci kahvaltımı yapacağım. Sabah granola bowl yapmıştım. Şimdi de sandviç, yumurta, işte yanına da salatalık havuç yapacağım. Bugün akşam için alışveriş yaptık görmüş olduğunuz üzere. Bu akşam Chinese akşam tarzı bir şey yapacağız. Common Room'da film izlerken. Doruk'la birlikte. Onun için malzeme aldık. Ve Chinese akşam olunca tabii ki normalde akşam yemeğini tutacağımdan bir tık daha fazla tutuyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Sonra bugün ders var. Okula gideceğiz o yüzden. Dersler tekrar başladı. Tatilimiz bitti. Bu şekil. Sabah bunu söyledim mi hatırlamıyorum. Ama şu anda gerçekten böyle çok sakin, chill bir şekilde YouTube çekmek istiyorum. Hani o estetik kaygıdan uzak, daha doğal bir şekilde. Ve tekrar YouTube çekme ilhamımı veren kişi Ayşenur oldu. Ayşenur Kurtuluş. Sabah onun YouTube'unu izliyordum hazırlanırken ve Dedim tamam ben de çekeceğim. Ve hani gerçekten birazcık daha doğal bir şekilde, hani o kadar yok şöyleymiş, estetikmiş, böyleymiş yapmaya çalışmadan çekmek istedim. O yüzden başladım. Bakalım bunu devam ettirebilirsem güzel bir şekilde belki TikTok'a da böyle vlog tarzı şeyler çekebilirim. Artık deneyeceğim, bilmiyorum tam. Yurttaki kızlardan biri tavayı yaktığı için artık her şey yanık oluyor. Çok iyi, çok mutluyum. Yumurtalarımın tadı kömürlü kömürlü enfes oluyor gerçekten.
Akşamları da bugün video çekmeyi düşünüyorum. Hazır olmalardan biri. Ama sabah rainbow.
Cennet hurması burada birkaç haftadır indirimde ve yani o kadar fazla cennet hurması yiyorum ki kahvaltı yanında şey olarak akşam canım çektiğinde falan çok hoşuma gidiyor. O kadar açım ki ayrıca şu an spor rutinlerimin sonuna kardiyo da eklemeye başladım. Kardiyomsu diyeyim. Ve bugün aşırı acıktım. Saat yani 2:45 oldu. Sabah 10 gibi bir tane granola bowl yedim. O kadar. Sonra da spor. Yaklaşık 1,5 saat spor yaptık. Şimdi bunları yiyeceğim. Sonra makyajımı yapacağım. Hazır olmuş olacağım. Sonra da 4'ten 6'ya kadar dersimiz var. Ona gideceğim. Arkadaşlar bu nasıl bir yağmurdur? Bakın. Şurada görünüyor. Şurada. Böyle bir yağmur yok. Yağmur sebebiyle okula gitmekten vazgeçtik. Çünkü guest lecture yani hani gerçek ders değil ve yoklama alınmıyor o yüzden. O yüzden sırf 1,5 saatlik bir ders için bu yağmurda sırılsıklam olmaya değmez. Bilgisayarımı alacağım, hazırlanacağım. Aşağıya common room'a ineceğiz. Takılırız, Pinterest'e bakarız. Film izleriz falan. Öyle. Common room'a ineceğiz akşam. Ondan sonra tekrar yukarı çıkacağız. Yemek malzemelerini alacağız. Tekrar aşağı ineceğiz. Common room'a yemek yapacağız Doruk'la. Çünkü hani şey değil, ne bileyim dersi kıralım. Dersi kırıp şuraya gidelim de değil. Hani yapacak bir şey de yok. Hani dışarı çıkıp gezemiyoruz. Çünkü böyle bir yağmurda hani mantıklı değil. Mecbur aşağı ineceğiz. Bugünkü akşam yemeği için malzemelerimizi göstermek istiyorum size. Geçen gün markette böyle bir şey gördük. Pilavlı poke bowl tarzı bir şey ama poke bowl gibi de değil, böyle karışık bir şey. O yüzden onu yapmayı deneyeceğiz. İçine somon, yosun, surimi, salatalık, soya sosu, havuç koyacağız. Buna ek yani doğal olarak. Bir de yanına sushi aldık. Çünkü çok pahalı değildi. 8 euroydu. Yanında bunu yapacağız. Film açacağız ve Chinese night yapacağız.
Mı?
Utanırım ondan.
Neden utanacaksın?
Ama benim dibimi çekiyorsun şu an.
Seni çekmiyorum bile.
Bunu açsa mıydık daha rahat gözükmez miydi?
Aa doğru, açsana onu. Sürpriz sürpriz. Güzel görünmüyor mu?
<laughs> Salata gibi duruyor.
Ama öyle zaten yani. <laughs> Uy, deviriyordum ha. Hemen göstereyim. Sushi'miz üstüne sos ekleyeceğiz. Ama cevap vermeyince.
Çek.
Normalde okul günlerimin vlogunu yapıyor olacaktım buraya. Ama şöyle bir şey oldu. Bütün hocalar dersleri teker teker iptal etti. O yüzden okul günlerimin hiçbirini çekemedim. Neyse, vlogumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz o yüzden. Şimdi damın oralara geldik. Ve mağaza gezmesi yapacağız. Sonra akşam bir partiye gideceğiz. Araya birkaç böyle küçük mağazalardan <laughs> sağ vloglar koyacağım. Ama onun dışında öyle yani okul günümü direkt ayrı bir okul günü vlogu tarzında şeyler yaparım herhalde. İlk Converse. Buranın büyüklüğünü size anlatamam. Hayatımda gördüğüm en Amerikan yer. Yani böyle bir büyüklük olamaz. Ve buranın ikinci katı da var. Manyak bir şey.
Ne diyordum?
Kahve yapmak istiyorsun.
Ama sadece böyle şeyler. Basit türler. Öyle çok işi şey yapmayacağım.
Kompleks yapmayacağım.
Yani dallandırmayacağım.
Esas has kahveciler gelecek sana.
Yes.
Evet, sek espresso içenler.
Birkaç tane böyle şey işte pastane ürünü. Alet falan yaparız.
Latte yapacak mısın? Benim için.
Latte yapılır canım. Espresso yapıyorum o kadar.
Çay yapmazsın. Çay tea latte yapmazsın.
Ya bir tane çay aleti olur. Koyarız çay aletini.
Yok, çay tea latte yapmazsın.
Galatasaray'da şeye geçmek istedi. Aynı şey içinde.
Bas bakmaya geldik. Yuh.
Ama daha böyle şey hani koruması değil de daha nasıl diyeyim aksesuar gibi aynen.
Tipsel olarak aksesuar.
Çünkü bunlar
Ama koruma olarak da iyi koruma gibi görünüyor.
Bakalım. Otur. Kahveni al ya da akşam yemeğini al.